Merhaba, ben Kadir. Sizlerle bugün çocuklar için tarih kitaplarını inceleyeceğiz. Ana sınıfından liseye kadar bazı tarih kitaplarını sizlere önereceğim. İlk kitabımız ana sınıfları için İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkan Dünyayı Öğreniyorum. Zamanda Yolculuk kitabı. Bu kitabı çocuğunuzla birlikte okuyabilirsiniz. Çok az metin var kitapta. Çok az metin var. Bu metinleri okuyup yanda bulunan nesneleri aşağıdaki büyük resimden çocuklara seçtirerek tarih sevgisini aşılayabilirsiniz. Bu kitap otuz iki sayfa, kuşe kağıda ve yirmi bir çarpı yirmi sekiz santimetre ölçülerinde bir kitap. Sonraki kitabımız artık işte okuma yazmaya başlayan ilkokul bir, iki, üçüncü sınıf öğrencilerine yönelik İlk Bilim Kütüphanem serisinden Tarihe Yolculuk ve Eski Çağlar kitapları. Bu kitaplarda evet, yazılı metinler fazla, e, illüstrasyonlar oldukça çok ama okumaya başlayan bir öğrenci bu kitapları kolaylıkla okuyabilir. Bu kitap da yine kuşe kağıda ve otuz iki sayfa. Kitabın ölçüsü de yirmi bir çarpı yirmi yedi. İlkokul öğrencileri için bunlar güzel başlangıç kitapları olabilirler. Aynı zamanda yine işte çok fazla sayıda keşifler kitapları var. Fa-, e, farklı yayıncılık yayın, yayın evlerinden. Bu da onlardan biri. Yine İş Bankası Kültür Yayınları'ndan ilkokul öğrencileri, hatta ortaokul öğrencileri için oldukça güzel bir kitap. Haritalı, illüstrasyonlu, e, kaliteli metinlerin yer aldığı bir kitap. Bu, bu tür atlasları da öğrenciler inceleyebilirler. Hatta ben öğrencilere e, tarih atlası almanızı da öneriyorum. Hatta işte coğrafya atlası da alın. Mümkünse öğrenciler bu atlasları karıştırsınlar. Hatta karalamalarına da izin verin. Bu şekilde hem tarih hem de coğrafya bilinçleri gelişmiş olur. Bir başka kitap Binbir Çiçek Yayınlarından Temel Kavramlarla Tarih kitabı. Bu kitap kronolojik olarak tarihi olayları ele alıyor. İçinde bolca tanım var ve bolca resim var. Hem ilkokul hem de ortaokul talebelerinin istifade edebilecekleri bir kitap. Belki işte birkaç tane de farklı resim de var bu kitapta.
Evet, sıradaki kitap. Evet, bu kitabın ölçüsünü söylemedik. Gösterelim onu tekrar. Bu kitap otuz iki sayfa, yirmi dört çarpı otuz iki santimetre ölçülerinde ve kuşe kağıda bir kitap. Sıradaki kitabımız çok orijinal, çok eğlenceli bir dünya tarihi kitabı. Eğlenceli, farklı başlıklar var, mizahi bir dili var ama tabii kitabı yazan bir batılı, Tim Cook isminde biri. Espriler o yüzden Batılılara ait espriler bizlere biraz farklı gelebilir. Şöyle mesela gösterelim. İşte bir uygarlık yarat çamurdan diye başlamış. Burada işte Lego'dan piramit yapmayı önermiş. Böyle içinde fazla sayıda etkinlik var. İşte mesela bir ilah yarat evcil hayvanından, bu Roma'yı eleştiren bir yazı aslında ama başlıklar farklı. Ya da işte Rönesans'la ilgili bir başlık var burada. Araki bulasın. Evet. İşte Rönesans'ı başlat soyunarak gibi. O yüzden daha çok ortaokul öğrencilerine yönelik bir kitap diyebiliriz buna. Oldukça mizahi uygulamaları içinde barındıran bir kitap. İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkmış, doksan altı sayfa A dört boyutunda ve kuşe kağıda bir kitap. Sıradaki kitabımız İslam uygarlığını konu ediniyor. Bin bir Buluş, bu bir projenin kitabı aynı zamanda National Geographic'ten çıkmış. Bol resimli, kısa kısa bilgiler veriyor. Sanki böyle internetten alınmış bilgiler gibi böyle. Çok kısa, çok kısa bilgilerle dolu. Pek fazla uzun metin yok içinde. Evet, İslam uygarlığının dünyaya yaptığı bin bir katkıyı içeriyor. Güzel. Ortaokul öğrencilerinin, hatta belki ilkokulun son sınıfındaki öğrencilerin istifade edebileceği bir kitap. Bu kitapta yirmi üç çarpı otuz santimetre, kuşe kağıt ve doksan altı sayfa. Sıradaki kitap öğrencilerin çok sevdiği, çok beğendiği, çok eğlenceli, mizahi bir kitap. Doğan Egmont Yayıncılık'tan çıkmış, Doğan Çocuk'tan çıkmış. Sanem Kale, Senem Kale ve Hülya Balcı yazmış. Bizde bunun iki tanesi var. Müfredatla uyumlu, her şeyi karikatürlerle anlatan kitap ve bizim çocuklar bu kitaba bayılıyorlar.
Kitap, kitabın şeyi var. Bizde iki tane var ama fazla sayıda kitap var. Böyle müfredatla uyumlu olarak altı, yedi, sekizinci sınıfların tarih konularını anlatıyor. Eğlenceli tarih on sekiz çarpı yirmi üç buçuk santim ebadında, kitap kağıdına ortalama yüz on sayfa bu kitaplar. Sıradaki kitabımız Tarihe İz Bırakan Olaylar. Dünya tarihinden seçme olaylara yer veriyor. Erdi İnci yazmış. Masalperest yayınlarından çıkmış bu kitap. on beş çarpı yirmi bir santim ölçüsünde, yani A beş ölçüsünde ve kitap kağıdına yüz on iki sayfa. Çok güzel illüstrasyonlar var içinde. Yani böyle akademik bir kitap olarak değerlendirmemek lazım bunları. Çünkü baktığımda içine hani farklı bilgiler var. İşte müteferrikadan önce Bünyamin Bey matbaa getirmiş Türkiye'ye. İlk defa bu kitapta karşılaştım böyle bir bilgiyle. Galile'nin dünyanın yuvarlak olduğu için ceza aldığını falan anlatıyor ama yuvarlak olduğu için değil, güneş merkezli bir evren teorisi anlattığı için sıkıntı çekiyor Galile. Evet, devam edelim. Çocuklar için eğlenceli dünya tarihi. Evet, bu da Yakamoz kitaptan çıkan bir kitap. Bunu ben okumadım. Ee, ama baktığımda oldukça güzel bölümlenmiş bir kitap. Yazarı da Amerikalı bir öğretmen. Çocuklardan okuyan var mı? Ahmet, Ahmet Mert, nasıl buldun kitabı?
Biraz birazını okudum. Yani başı çok güzel.
Başı çok güzelmiş. Evet. Önceki kitabı da Nihal sen mi okumuştun?
Yani azıcık, çok az.
Beğendin mi?
Yani.
Beğendin. Çocuklar da beğenmişler kitapları. Bu kitap da on üç buçuğa on dokuz buçuk santimetre ölçüsünde, kitap kağıdına renkli ve yüz doksan iki sayfa. Yakamoz'dan Dünya Tarihi. Bunu Amerikalı bir yazar yazdığı için içinde hiç Osmanlı yok mesela bu kitabın. Tamamen batılı bir bakış açısıyla yazılmış ama okunabilir güzel bir kitap. Şimdi tam tersi doğulu bir kitap. Ahmet Refik Altınay'ın bin dokuz yüz yirmi yılında Osmanlı'da dördüncü sınıflara, ilkokul dördüncü sınıflara ders kitabı olarak okutulan kitabı bu. Bunu Bilsem öğrencileri ve öğretmenleri günümüz Türkçesine çevirmişler ve Akıl Fikir Yayınlarından baskısını yapmışlar. Dünya tarihi anlatıyor öğrenciler için. Ee, yani bin dokuz yüz yirmilerde öğrencilere ne anlatılıyormuş dünya tarihiyle ilgili diye merak ediyorsanız bu kitabı okuyabilirsiniz.
E, konuları Mısır'dan başlatıyor, İstanbul'un fethine kadar götürüyor. Kitap on iki buçuk çarpı on dokuz buçuk santimetre ölçüsünde, kitap kağıdına tek renk ve kaç sayfa? Şöyle de bakalım. yüz on iki sayfa bir kitap. Bunu Ahmet Mert okumuş galiba. Ahmet, nasıl buldun bu kitabı?
Çok güzel, bayıldım ben bu kitaba.
Bu kitaba bayılmış, çok güzelmiş. Yine Veli Şirin'den Siyasi ve Kültürel Avrupa Tarihi. Yani bu Avrupa tarihi hakkında bir genel bilgi edinmek için yine ortaokul öğrencilerinin okuyabileceği bir kitap. Deminki kitapları da yine ortaokul öğrencilerine tavsiye ediyorum. Bu altmış dört sayfa bir kitap. Çok temel bilgileri içeriyor. Ee, Biyografinet yayınlarından çıkmış. on üç çarpı on dokuz buçuk santimetre ölçüsünde tek renk ve kitap kağıdına basılı bir kitap. Geçtik. Evet. Ünlü sanat tarihçisi Gombrich'in e, Genç Okurlar İçin Kısa Bir Dünya Tarihi isimli kitabı. Bu bin dokuz yüz otuz beşlerde yazılmış, otuz altıda yazılmış bir kitap. Ve Birinci Dünya Savaşı'na kadar, hatta bin dokuz yüzlerin başına kadar olan olayları içeriyor. Yani güncel bir kitap değil. Ama güzel bir kitap. Dili de farklı, böyle konuşurmuş gibi yazmış. Son bölüme e, Türkçesini çeviren çevirmen hoca ekleme yapmış. Yani son bölüm kitabın orijinalinde yok. Bunu da artık orta son lise öğrencileri okuyabilirler. Çünkü hacimli bir kitap bu. on beş çarpı yirmi bir santim ölçüsünde, kitap kağıdına basılı, tek renk, içinde böyle resimler de var. Tek renk ve üç yüz otuz altı sayfa bir kitap bu. Evet, geldik dünya tarihi. Bu bizde böyle set olarak beş kitap var, biri eksik. Ama şu anda ayrıntı yayınlarından tek kitap olarak basılan çocuklar için dünya tarihi kitapları. Bizdeki eski kırmızı kalemin şu an ayrıntı bunu tek cilt olarak basıp satıyor. Bu kitap Norveçli bir tarihçi tarafından yazılmış. Tabii ki Batı bakış açısıyla yazılmış. İçinde bolca Hristiyanlık, mitoloji, masallar var. Biraz da böyle resimleri şey, nasıl söyleyeyim, açık saçık değil. <laughs> Yani öyle tasvirler böyle biraz. Batı bakış açısıyla yazıldığını bilerek bunu şey yapabilirsiniz. Yani çocuklarınıza uygun görüyorsanız okutabilirsiniz. Bu kitap bizde parça parça ama şu an tek parça yayınlanıyor. Ee, yirmi çarpı yirmi yedi buçuk santimetre, üç yüz elli iki sayfa bir birinci hamur kağıda çocuklar için dünya tarihi ayrıntı yayınlarından yazarı da göstereyim. Evet, Norveçli, pardon İsveçli bir yazarın kitabı.
Son kitabımız. Bunu okumuştun değil mi Ahmet Mert sen?
Yo, ben onu e, şu Taş Parti abi piramitleri mi?
Hı hı.
Onu okudum ben.
Okudun. Nasıl buldun?
Çok güzel.
Güzel bulmuş Ahmet Mert de. En son yine dokuzuncu sınıf öğrencilerine uygun, bu dokuzuncu sınıf müfredatıyla uyumlu bir kitap.
Evet.
Tarih Vakfı tarafından yayınlanmış, oldukça güzel, içinde bol sayıda etkinlik, uygulama olan, tarihi sevdirecek bir kitap. Uygarlıklar Tarihi. İçinde her konuda etkinlikler var. Öğrencilere yani tarihi sevdirecek. Ortaokul öğrencileri de okuyabilir. Lise öğrencileri de okuyabilirler bu kitabı. Bu kitap da oldukça hacimli bir kitap ve iki cilt galiba. Bizde birinci cildi var. Ee, A dört ebadında üç yüz iki sayfa, kitap kağıdına ve renkli bir kitap. Evet. Çocuklar için tabii daha fazla kitap tavsiyesinde bulunulabilir. Ee, çok farklı kitaplar var ama biz bu kadarıyla yetindik. Ee, bu yayını izlediğiniz için de teşekkür ederiz. Beğendiyseniz kanala abone olun. İyi günler.